Yapıyorum tünelden.
Yapayım.
Tünel bir ölü.
Alt alt alt.
Ya
Abi.
Ay ben nasıl öldüm alt tünel. Çok hızlı öldüm lan ben. Samet alt tüneldeyim.
tünel. Sen oyuncu musun lan?
Gladio kazandı.
Helal lan sana.
Helal lan sana Samet.
41 canavar. Umarım. Bir tane daha var.
Kapıda bu da.
Bitti. Daha patlama, daha çıkma sakın.
31 saniyem var ama Samet.
Oğlum bu adam oyuncu lan.
Gladio kazandı.
Bu adam oyuncu lan.
Oduncu oduncu. Oo iki tane var uzun, iki tane var uzun, iki tane var, bir tane daha var, bir tane daha var. Helal be.
Helal sana be.
Kısa bombası
Ya alt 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 geliyor, alt geliyor, alt geldi. Helal helal.
Bunun tamirde olma ihtimali nedir?
Geç site.
Geçti tamir tamir.
Tamir tamir tamir.
Lastik çıktı, B'ye koştum. B var.
Aman ya ananı amına koyayım.
Gladio kazandı.
O nasıl vuruş? Mid tutmuyorum ha ona göre. Mid görüşüm yok.
Kısa bir leş.
Sisli.
Abi öldürdüğünüz gösterecek misiniz?
Gösterme, gösterme, gösterme.
Kısa 2 galiba. Elena var, kel var. Kel ölü.
Atayım mı bomba?
Ben atayım bekle.
Umut abi 40'tan kısaya tam bombayı biliyor musun?
7 kısa 7 kısa var.
Kesin tutuyor.
Kısa var.
Uzun da ya. Canı çok az.
Kaçtı mı double'dır içime?
Açılıyordu ya uzuna doğru. Canı çok az lan, canı çok az. Tabanca oyunu alırsın.
Sana geçiyor abi.
Oto en son hiç göremiyorum. Info.
Kendi açık.
Bu muydu?
Evet.
Evet. Abi bizim base'e çok göstermeyin.
En sonda var bir tane Samet. En son arkada sol taraf.
Umut abi duydum bizim sakın.
Çıktı oradan.
Teşekkür ederim.
Çıkmadı Mustafa abi var.
Ananı sikeyim. Kendi base var, orası var, açık orta var.
Bizim açık. Bu çocuğu.
Bir tane daha oto var herhalde.
Gördün mü Flex ne yaptığını?
Gördüm abi.
Var var bir tane daha var da.
Açık, açık bizim base, açık bizim base, açık bizim base geldi.
Bizim Emirhan.
Emirhan bizim Emirhan.
Onların
Onların Safir. Tam Sultan'da ha.
Sola gitti o çoktan.
Sağına soluna dikkat et ha. Samet arkana da dikkat et.
Arkam temiz abi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam kim yok?
Ateş.
Rekabette misiniz?
Ateş,
KS'de misiniz abi?
Aynen kanka dur 1 ve 1.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Samet tek kaldı mı kimse iddiaya girmiyor. Korkuyorlar.
Abi yer var mıdır Reko'da?
Varsa attın Umut.
Helal CRAYZER. Adam
Kapalı kendi bağısı.
Niye dalıyorsun ki?
Niye basıyorsun? Hadi ben basıyorum.
Sessiz.
Kapalı ortaya geliyor.
Kapıyı kapatın ya.
Samet bizim base'e geçmiş olabilir.
Özgür sus.
Geçmedi.
Beyinsiz. Beyin yoksun şizofren.
<laughs>
Küçük çıktı ya.
Geri dönüyor küçük. Küçük geri döndü içeride. Kendi base.
Yavaş oyna.
Zula kazandı.
Kur ve patlat.
Çalışıyoruz abi işte.
Oğlum Samet abi nasıl vuruyorsun lan?
B var mı yok mu?
Kapıya bakıyordum.
Yok,
Oraya çıkınca.
Dön dön dön.
Gir bak bana güven. Güvenini boşa çıkarmam Selahattin abi. Nasıl? Fişek.
Mit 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 mit. Umut abi arkana giriyor. Helal.
Umurumda olmaz.
Bomba kuruldu.
Yoksa ben o değişsin yemin ederim şey sana vereceğim. Bir haftalık silah.
Kısa geldi.
Çok iyi kanka.
Nice bomba.
Lan bir durun be.
Zula kazandı.
40 saniye.
Helal.
Sisin var mı? Sisin var mı?
Koru abi onu, koru abi. Helal.
Geçebilir misin plante?
Uzun açık kur abi, uzun açık kur.
Ölme abi. Aa geldi. Helal. Alırsınız ya.
Kısa geldi.
Aynen.
Bomba kuruldu.
Abi göstermeden oyna.
Canın 15 gösterme.
Helal be.
Gladio kazandı.
Helal.
Yavaş oynayın abi.
Bombayı kur ve patlat.
Çıkmadı. Baştan çıktı otomatikman girilmiyor yani.
Şimdi oğlum.
Oynayın abi uzundan.
Oğlum bunlar şeyler memolar değil mi?
Yok yok değil. Traktör önünün arkasına dikkat abi.
Site bombası atıyorum. Attım. Site yemedi. Abi kim? Abi sen.
Sakin ol.
Ninja var, L var büyük ihtimal.
Kısa deneyim var mı bizden?
Kısa, ben kısa da tarafındayım.
Kanka ince ince yılanlayabilir misin? Bir sis daha gelebilir mi şeye? L tarafına, City'ye.
Attım.
Attım.
Açılmamız lazım artık.
Abi yavaş
Kısadan giriyorum. Oyalayın abi lan.
Kısa var bir tane.
L L.
City var, City var, City.
Kendi base.
Helal.
Helal.
Bu da B tarafında olabilir. Bu B takılıyor.
Geldi uzun geldi.
Helal be.
Gladio kazandı.
Kısaydı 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 bomba kısa bomba.
Albaya bak kile koşuyor.
Yok yemedi benimkini de ben atamadım.
Abi adam gelmiş, adam gelmiş. Cami altı. Bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var.
Anne bizim bez.
Bırak bırak. Bizim base Serhat'ın abi öldürsün.
Albay
Abi sen mi sıktın? Sen mi sıktın tabanca?
Hı hı. L'yi sisledim.
L. L.
Umut abi koş be.
Gladio kazandı.
Adam oyuncu.
Dikkat et. Oradakini öldürdü Umut. Tamam. Bir tane midde var.
Gir B'ye bence.
Bir
Bir tane daha var.
Ben midden gireyim. Ben midden gireyim.
O değil lan, middeydi o lavuk.
Tamam ben midden gireyim abi bir dakika.
Diğeri de A'daydı. Beni vuran bu.
Tam midde olan bir canı var.
Tamam.
Ben kurayım.
Kuruyorum kuruyorum. Kuruyorum.
Sal bana.
Ya al amına.
Kapıyı ateş ediyor ya, dikkat edin.
Canım az çünkü abi.
Umut benim varile pus sen.
Bomba kuruldu. Gladio kazandı.
Yanındaydım gerizekalı. Traktör arkasına
Abi bir sarı bombası var. Abi verilmiş sadaka.
Tamam ben de.
Tamam.
Mid saldım.
Bir tanesi pitte. İki bombayı değdi.
Tamam abi göster.